Bütün dünyaya küskündüm. Dün akşam pek bunalmıştım. Nihayet bir zaman kırlarda gezmiş, köyde kalmıştım. Şehirden kaçmak isterken sular zaten kararmıştı. Pek ıssız bir karanlık sonradan vadiyi sarmıştı. Işık yok, yolcu yok, ses yok. Bütün hılkat kesilmişler. Bu istiğrakı tek bir nefa olsun etmiyor ihlal. Muhitin hali insaniyetin timsalidir sandım. Dönüp maziye tırmandım, ne hicranlar neden andım. Taşarken haşrolup beynimden artık bin müselsel yad, zalamın sinesinden fışkıran memdut bir feryat. O müstağrak, o durgun vecdi nagah öyle coşturdu ki vadiden bütün yer yer eninler çağlayıp durdu. Ne muhrik nameler ya Rab, ne mevca mevç demlerdi. Ağaçlar, taşlar ürpermişti, güya sur-i mahşerdi. Eşin var, aşiyanın var, baharın var ki beklerdin. Kıyametler koparmak, kıyametler koparmak neydi ey bülbül, nedir derdin?
Eşin var, aşiyanın var, baharın var ki sen beklerdin. Eşin var, aşiyanın var, baharın var ki sen beklerdin. Kıyametler koparmak neydi? Ey bülbül, nedir bu derdin? Kıyametler koparmak neydi? Ey bülbül nedir bu derdin?
O zümrüt tahta kondun, bir semavi saltanat kurdun. Cihanın yurdu hep çiğnense, çiğnenmez senin yurdun. Bugün bir yemyeşil vadi, yarın bir kıpkızıl gülşen. Gezersin hanumanın şen, için şen, kainatın şen. Hazansız bir zemin isterse şayet ruhi serbazın, ufuklar, budi mutlaklar, bütün mahkumu pervazın. Değil bir kayda, sığmazsın kanatlandın mı ebada. Hayatın en muhayyel gayedir ahrara dünyada. Neden öyleyse matemlerle eyyamın perişandır? Niçin bir damlacık göğsünde bir umman huruşandır? Hayır, matem senin hakkın değil. Matem benim hakkım. Asırlar var ki aydınlık nedir hiç bilmez afakım. Teselliden nasibim yok, hazan ağlar baharımda. Bugün bir hanımansız serseriyim öz diyarımda. Ne hüsrandır ki şarkın ben vefasız kansız evladı, serapa garma çiğnettim de çıktım haki ecdadı. Hayalimden geçerken şimdi fikrim hercü merc oldu. Selahaddin Eyyubilerin, Fatihlerin yurdu. Ne zillettir ki nakus inlesin beyninde Osman'ın, ezan sussun, fezalardan silinsin yadı Mevla'nın. Ne hicrandır ki en şevketli bir mazi serap olsun. O kudretler, o satvetler harap olsun, türab olsun. Çökük bir kubbe kalsın mabedinden Yıldırım Han'ın. Şenaatlerle çiğnensin muazzam kabri Orhan'ın. Ne heybettir ki vahdetgahı dinin devrilip taş taş, sürünsün şimdi milyonlarca mevasız kalan dindaş. Yıkılmış hanumanlar yerde işkenceyle kıvransın. Serilmiş gövdeler binlerce, yüz binlerce doğransın. Dolaşsın sonra İslam'ın haremgahında namahrem. Benim hakkım sus ey bülbül. Senin hakkın değil matem. Senin hakkın değil matem.